Selamlar. Çekilişimiz hala devam ediyor ve uzun sürede devam edecek. Çekilişe katılmak için tek yapman gereken kanala atılan son 50 videoya like atmak. Çekilişimizde tam 100 kişiye 10 Robux, 10 kişiye 100 Robux ve 1 kişiye 1000 Robux vereceğiz. Çekilişe katılmak için açıklama ve yorumlar kısmına bıraktığım oynatma listesine tıklamayı unutmayın. Son 50 video orada olacak. Hızlıca like atıp görevleri tamamlayın. Ve daha sonra en önemlisi bu videoyu atlatmadan ve hızlandırmadan dikkatli bir şekilde sonuna kadar izlemen gerekiyor. Ve kanalıma abone olup bu videoyu beğenip yorum kısmına yaptım katılıyorum yazıp Roblox adınızı yazın. Sakın yapmadan yazmayın. Yoksa geçersiz sayılır. Hepinize iyi şanslar. Seviliyorsunuz dostlar. Hepinize selam arkadaşlar. Ben Jaack. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta görmüş olduğunuz gibi abicim Anime Legends Simulator'a kaldığımız yerden güzel bir şekilde devam ediyoruz. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte yeni gelmiş olan güncelleme, yeni gizli yeri açacağız. 10K ek açmanız gerekiyor. Biz de onu yaptık güzel bir şekilde sizlerle bugün güzel bir şekilde yeni güncellemelere gireceğiz ve güzel güzel petlerimizi evolve'layacağız. Sizlere inanılmaz şeyler göstereceğim. Nasıl geliştirme vesaire de göstereceğim güzel bir şekilde abicim. Yani bu videoda bol bol taktik, bol bol güncellemelere bakacağız güzel bir şekilde. Fakat videoya geçmeden önce hala like atmadıysan şuradaki görmüş olduğunuz anime petlerim, anime adamlarım sizler için tehlikeli olabilir. O yüzden kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın abicim. Ve abone olduktan sonra da arkadaşlar o bildirim zilini de tüm bir şekilde açmayı unutmayın abicim. Ve hali hazırda biliyorsunuz Roblox çekilişimiz var. Onda katılmak istiyorsanız videoyu atlatmadan ve hızlandırmadan sonuna kadar izlemeyi unutmayın dedikten sonra şimdi videomuzu güzel bir şekilde geçebiliriz abicim. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir kötü bir şey başıma geldi, sizlere ondan bahsetmek istiyorum açıkçası abi. Şu görmüş olduğunuz abi o taş var ya arkadaşlar, şu bir dakika hızlı bir şekilde göstereceğim. Üzerine basıyorsunuz böyle yeşil oluyor da açmaya başlıyor ya kendi kendine. Bu bende olmadı öncesinde arkadaşlar. Yani gerçekten inanılmaz çok şekilde denedim bunun olması için. Yani farklı hesaplardan denedim. Acaba bende bir sıkıntı var dedim. Hesabımda mı sıkıntı var dedim. Başka hesaplardan denedim. Gene olmadı. Yani şu görmüş olduğunuz kırmızı buton yeşil olmadı arkadaşlar ilk başlarda. O yüzden 10K yumurta açmam benim için çok ama çok zordu. Ben de çözmek için her şeyi denedim. Bilgisayardan farklı hesaplarla denedim. Telefondan farklı hesaplarla bu hesapla denedim. Fakat hiçbir şekilde olmadı. Yani çok uzun süre denedim. Bütün serverlara girip arkadaşlara sordum falan. Hiç kimse de yardımcı olamadı. Ve en sonunda bir şey fark ettim abicim. Dedim ki artık yani ben gruba mı girmemişim? Ne olmuşsa artık onu unutmuşum arkadaşlar bu hesabımda. Ve bir baktım gruba girmemişim. Dedim acaba gruba girmediğim için olabilir mi? Umarım ondandır çünkü başka bir sebep bu butonun yeşil olmaması için başka bir sebep olamaz diye düşündüm ve gruba girmek geldi aklıma. Hızlı bir şekilde gruba girdim ve arkadaşlar meğersem gruba girmeden bu buton yeşil olmuyormuş abici ve bunun yüzünden ben çok fazla zaman kaybettim bu oyunda. Yani şöyle zaman kaybettim, daha fazla gelişebilirdim fakat gelişemedim sırf bu yüzden dolayı ve bu da çok canım sıktı açıkçası. Sizlerle de paylaşmak istedim. Siz de öyle sorun yaşıyorsanız gruba girdiğinizden emin olun abicim, haberiniz olsun. Şimdi güzel bir şekilde sizlere çıkan petleri bir göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz gibi abicim o sorunu hallettikten sonra Mythical mı oluyor bunlar arkadaşlar? Bir de Golden Legendary çıkarmış. Mythical değilmiş. Güzel güzel Legendary petlerimizi çıkardık. Bunları sizlerle birlikte evolve'layacağız ve yeni gelen mağaraya gideceğiz. Güzel bir şekilde görmüş olduğunuz gibi bayağı bir çıkardım. Hatta bir tanesini evolve'ladım ve güzel bir şekilde güçlü oldular. Şimdi buradan hızlı bir şekilde son map'e gidelim ve selamun aleyküm abicim. Bu petleri de arkadaşlar şuradaki görmüş olduğunuz kuru kafalı ekten çıkardık abicim. Şu görmüş olduğunuz gibi soru işareti çıkması zor olan Legendary petlerimizi güzel güzel çıkardık. Tiplere bakar mısınız abicim? Selamun aleyküm diye yanımda geliyorlar ve hoverboard'umda biliyorsunuz diye düşünüyorum açıkçası.
Yalnız burada 5000 tane egg açmamız gerekiyormuş buraya açabilmek için. Fakat bakın ben burada kaç tane egg açtım göstereyim sizlere güzel bir şekilde abi. 15K egg açtım güzel bir şekilde. Şimdi hızlı bir şekilde mağaramıza girelim bakalım. Selamünaleyküm abiciğim. Güzel bir şekilde geldik ve buradaki training yeri arkadaşlar normal alandan çok daha fazla veriyor ve ben de zaten fast training var. Çarpı ikisi yok ama bunu alırız diye düşünüyorum açıkçası. Blood kodu geldiğinde yeni bir tane. Onu da güzel bir şekilde sizlerle alırız. Şu anlık görmüş olduğunuz gibi burada artı 5 damage kazandırıyor bize. Yani normal yerden çok daha iyi burası açıkçası gelişim açısından. Ve ben buradaki egg'den hiç ama hiç açmadım. Sizlerle birlikte birkaç tane açalım bakalım. Şunları kapatmak istiyorum açıkçası. Ya Hulk versin ya da Spiderman, derdine derman Spiderman versin diye düşünüyorum açıkçası güzel bir şekilde. Fakat Deadpool falan verdi. Bunlar secret olarak geçiyor yalnız. Bu petler gerçekten özel petler abicim. Bir dakika, bunlardan da birkaç tane versin ya. Dur abicim, dur dur. Deadpool ver, Kaptan Amerika ver abicim. De olursa güzel bir şey ver. O YouTube ya. Bizim gerçekten güzel güzel süper kahramanlar lazım. Şu Legendary Hulk, Hulk, Spiderman verse gerçekten ama gerçekten çok güzel olur diye düşünüyorum. Fakat bence bunların yanı sıra abicim not yok dedi bizde. Bizde nasıl para olmaz abi? Bir dakika, tekrar dene. Space diyor abi, doluyor şu an. Aa, yerimiz yok arkadaşlar tabii ki. Şimdi anladım olayı. Ben de dedim bizde neyimiz yok yani, paramızdan çok ne var diye düşündüm açıkçası bir anda, şimdi aklıma geldi. Ve hızlı bir şekilde sizlerle birlikte şu görmüş olduğunuz petlerimizi evolve'layalım. Abicim sen kimsin? Ya burada gerçekten inanılmaz. Onu da sildikten sonra bunların güçleri de fazla yokmuş. Fakat nasıl gözüktüklerine bakmak istiyorum abi. Şimdi buradan TP olmamız gerekiyor da nasıl olacağız? Abicim orası giriş yeri, burası da <laughs> çıkış yeri. Gerçekten inanılmaz. Şimdi buraya geldik dostum, burada evolve'lama yeri yoktu diye hatırlıyorum açıkçası. Bir tekrardan TP olalım evolve'lama yerine. Tamam, yükseltme yükseltme. Evolve var. Buradaki evolve'a gidelim abicim. Şimdi arkadaşlar bu görmüş olduğunuz legendary petler aslında golden olarak geçiyor ve bunları güzel bir şekilde rubileyeceğiz, evolve'layacağız. Her neyse artık ondan yapacağız güzel bir şekilde. %75'lik bir şans olacağını düşünüyorum açıkçası abicim ve failed dedi. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten inanılmaz, tekrar %75'lik şansla yapacağım. Yani inanılmaz abicim. Jaack'in şansını da görüyorsunuz derken abi gene olmadı. Bir dakika. Bu kadar peti biz nasıl yapamadık? Abi kafayı yiyeceğim, bir saniye. Luck bak bir şeyler varsa onları kullanmak istiyorum hızlı bir şekilde abicim. Bir dakika. Tamam, burada potionlarımız var görmüş olduğunuz gibi. Luck arttırıcıyı kullandım. Double luck dedim. Mythical luck dedim. Hepsini arttır abi. Ne luck varsa bas güzel bir şekilde. Jaack'ciğim bu kadar şanssız olunmaz yalnız. Yani %75'lik şansımızın iki tanesinde de böyle hata verdi. Fail mail dedi yani, yapamadık güzel bir şekilde. Ve bu oldu neyse ki abicim. Üçüncü yapışımızda oldu. Bu da olması gerekiyor bence. Bunun da olması gerekiyor. Hadi ne olur olsun, success dedi. Tamam, güzel bir şekilde bunu da başarılı bir şekilde yaptık. Ve bence hepsinin başarılı olması gerekiyordu dostum. Neden olmadığı hakkında en ufak fikrim yok derken dördüncüsü de oldu abicim. Hadi hepsini yapalım güzel bir şekilde ve yani bu yaptıklarımız abi fail dedi ya abi. Gerçekten kötü oldu bir tık. Ve success dedi abicim. Yani 5 taneden 2 tanesi mi 3 tanesi mi ne olmadı sonrası oldu da yani gerçekten bu da fail veriyor. Abicim %100 mü yapalım? Al ya, gerçekten inanılmazsın oyuncum. %90 şansla yaptık. Yani bilseydim %90 şansla yapardım da gerçekten inanılmaz oyun ya. Gerçekten aşırı şanssız olduğumuzu bir kere de kanıtlamış bulunmaktayız derken burada da pet seçtirme yeri vardı. Fakat oradan seçemedik ve görmüş olduğunuz gibi abicim inanılmaz güçlü ordumuz selamun aleyküm, yeni yeni güzel güzel güçlü petlerimizi kuşanmış bulunmaktayız. Ve 5 adet petimle birlikte görmüş olduğunuz gibi korku salıyoruz ve abicim artık bir vuruşumuz 9 QN'e kadar çıkmış bulunmakta abi. Gerçekten inanılmaz geliştik. Şuna bakar mısınız ya? Abi şu ekibe bir bakın arkadaşlar. Gerçekten korkusuz ekip diye düşünüyorum açıkçası.
Acaba bu evolve'ladığımız, Rabi yaptığımız petleri tekrardan yapabiliyor muyuz? Sanmıyorum. Evet, yapamıyormuşuz abi. Gerçekten inanılmaz. Şu anda normal egg'lerden çıkartabileceğiniz bence en güçlü petler. Bunlar sonra da evolve'layabileceğiniz. Bundan güçlüleri vardır tabii ki. Ama onlar da arkadaşlar dediğim gibi şu Ghoul City'deki gizli mağaradan çıkardığınız petlerdir muhtemelen. Şimdi biz güzel bir şekilde Mythical ve Double Luck'ımızı kullandık. Acaba buradan şu Mythical'ları bir şeyleri çıkartabilir miyiz abi? Şu Spiderman'dan veya Hulk'tan çıkartabilir miyiz? Oyuncu bak ne olursun bize Spiderman verebilirsin. Derdimize derman olur güzel bir şekilde abicim, veya Hulk ver abi, yani yeşil devme böyle bir şey yapar falan, kırarız etrafı, dağıtırız, yıkarız falan güzel bir şekilde. Fakat onlardan vermiyor abicim. Gerçekten inanılmazsın oyun. Ya arkadaşlar yakın zamanda zaten güncelleme gelecek. O güncellemeyi de çok merak ediyorum açıkçası. Yeni yerler gelir diye düşünüyorum açıkçası abi. Siz neler gelir diye düşünüyorsunuz? Yorumlar kısmında bunu belli edebilirsiniz abi. Fikirleriniz varsa gerçekten yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Tartışırız, konuşuruz güzel bir şekilde neler gelecek hakkında. Derken abicim kötü kötü petler verip durma artık. Ne olursun daha değerli bir Hulk versen de ben okeyim abicim. Spiderman verme ne olursun oyuncu baba, Hulk ver ya. Gerçekten Hulk'ı malkı <laughs> aşırı çok merak ediyorum güzel bir şekilde nasıl gözüktüğünü falan. Derken Hulk verdi. Abi ne istesek olacak bir şey arkadaşlar. Gerçekten inanılmaz. Güzel bir şekilde Hulk istedik istedik sonunda çıktı. Bir durduracağım abicim hızlı bir şekilde, bir Hulk'ın nasıl gözüktüğüne bakmak istiyorum. Acaba gücü kaç abi? Çok merak ediyorum gücünü. Hazır mısınız? Bakacağız güzel bir şekilde. Ve abicim selamun aleyküm, 4.875K mı? Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bugün en kötü peti çıkardık oyundaki. <laughs> Gerçekten inanılmaz ya. Ben daha güçlü bir şey bekliyordum abicim. Yani şu secret pet olması güzel de daha iyisini verseydik keşke hocam. Dur şunları bir silelim abicim. Gerçekten bu kadar kötü olduğunu beklemiyordum. Bence kötüymüş abicim bu. Yaklaşık 2K kişi de çıkarmış abicim Hulk'ı. Fakat ya bilmiyorum, ben daha iyi bir şey bekliyordum açıkçası buradan. Acaba Spiderman daha mı iyi diye düşünüyorum. Bence Spiderman daha iyidir abi. Yapacak bir şey yok ama bize Spiderman'dan çıkmadı. Hulk çıktı ve keşke Hulk çıkmasaydı abicim. Daha da iyisi çıkardı diye düşünüyorum açıkçası. Fakat bir nasıl gözüktüğüne bakmak istiyorum hızlı bir şekilde. Selam aleyküm. Abi secret yazması bir garipmiş arkadaşlar. Daha güzel gözüküyor açıkçası bence Legendary'den ve custom master böyle çizgili mizgili üstü görmüş olduğunuz gibi. Abicim sen bu kasları nasıl yaptın bize de öğret abi. Gerçekten inanılmazsın Hulk'cığım. Bir dakika, şimdi Hulk peti takılıyken görmüş olduğunuz gibi 7 köyüne kadar düşmüş bulunmakta bir vuruşumuz. Şimdi bizim normal petlerimizi takmış bulunmaktayım ve görmüş olduğunuz gibi 9 köyüne kadar tekrardan çıktık. Şimdi spawn kısmına tekrardan bir gitmek istiyorum. Sizlere hızlı bir şekilde Rabbit'imi de göstereyim abicim. Kaç Rabbit attığımızda abicim bir dakika onu da açalım hızlı bir şekilde. Show Rabbit dedim arkadaşlar, yaklaşık 20 milyar Rabbit'im bulunmakta. Ve gerçekten bu oyunu da ben çok fazla geliştiğimizi düşünüyorum açıkçası. Abi bence bizler varsa bizler iyisi o da bizden birisi diye düşünüyorum açıkçası abicim. Ve arkadaşlar gelişmek için sizlere de birkaç taktik vermek istiyorum açıkçası. Şimdi gelişmek istiyorsanız buradan Rabbit'e tıklıyorsunuz. Bence Auto Rabbit'i alın kesinlikle. Auto Rabbit'te yapmak için şunu 10 yapıyorsunuz, üzerine tıklayıp bir tane de arkadaşlar şuraya geliyorsunuz ve bir tanesini seçiyorsunuz. Şöyle etrafı yeşil olması gerekiyor arkadaşlar. Yani şöyle bassanız üzerine bakın. Şurası tik olunca şu tike basmayacaksınız. Ya, yanlış yapmış olursunuz. Eğer Auto Rabbit olmasını istiyorsanız şu görmüş olduğunuz butonların, mor butonların üzerine tıklayacaksınız direkt olarak ve şu 10 olacak abi, güzel bir şekilde oyununuz AFK kalarak bu şekilde Rabbit atabilirsiniz. Bir yandan da zaten normal clicker'ınız varsa bunu da açık bırakın abi. Oyunu açık bırakarak arkada güzel bir şekilde gelişebilirsiniz. Ve bir yandan da egg açıp böyle güzel güzel petler elde edip evolve'lamak istiyorsanız buradan gruba girerek OTC açarak arkadaşlar şunları kapatın abicim. Sadece Mythical'lar falan kalsın açık. Legendary'ler kalsın güzel bir şekilde. Bu şekilde de arkadaşlar bir yandan hem mega açarsınız, hem para kasarsınız, hem rebirth atarsınız, güzel bir şekilde her şeyi yapabilirsiniz açıkçası. O yüzden bu taktikleri de uygulayabilirsiniz. Gerçekten ama gerçek çok işinize yarayacağını düşünüyorum. Bu videoluk da bu kadar olsun. Bu tür videolardan daha fazla istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilirsiniz ve videoma like bombardımanı bekliyorum arkadaşlar. Hala abone olmadıysanız da abone olursanız çok ama çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Jack, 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 Jack. Jack, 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 Jack.